Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içerimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Ve sizler de arkadaşlar bu şekilde elmas harcama yaptırmak istiyorsanız veya da hesap incelemesi yaptırmak istiyorsanız eğer açıklamalar kısmındaki Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram'ınız yoksa eğer yine mail aracılığıyla da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki bin yüz kırk bir elmasımız var. Peki biz bu elmaslarla ne yapacağız? İlk öncelikle bu boya çarkından Thompson'ı çıkarıp buradan da kız kıyafetimizi çıkaracağız. Elmas harcamamıza geçmeden önce küçük bir reklam arasına giriyoruz. Free Fire ve daha fazla platformda uygun fiyat alışveriş yapmak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. İlk öncelikle bize bu şekilde bir arayüz karşılıyor. Free Fire'da elmas alabilirsiniz veya onun haricindeki diğer platformlarda veya diğer oyunlarda da yapabileceğiniz alışverişler burada mevcut. Ama bizi ilgilendiren taraf Free Fire. Arkadaşlar Free Fire'da yüz yirmi beş elmas ile iki bin yedi yüz elli elmas arasından dilediğinizi seçiyorsunuz. Ve satın almış olduğunuz eşyayı ise direkt hesabım kısmındaki siparişler bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Siparişiniz onaylandıktan sonra ise oradaki kodu kopyalıyorsunuz ve kopyalamış olduğunuz kodu ise G G Top'taki T R A P'ine yapıştıraraktan satın alabilirsiniz. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir şans otomatından girelim. Tabii ki ilk öncelikle bunu çıkartacağız. Yani hala hazırda yüz yedi parçamız var. Parçamızın yarısı eksik. Umarım bizi fazla uğraştırmaz. Hemen kolay bir şekilde çıkartırız. Yani şöyle ikili üçlü geliyor ama şöyle bir onluya falan denk gelse beni bir tık rahatlatır. Güzel. Devam. Şu an itibariyle altı yüz elmasımızı harcadık. Bakalım ne kadar parça biriktirebileceğiz. Güzel beşli parçaya geldi. Güzel bak, beşli parçanın gelmesi hiç fena değil. Tamam. dokuz yüz elmasla devam ediyoruz. Hadi. Bak uğraştırma fazla. Zaten ödül içerisinde bir kıyafet vermesi biraz zor. Oo çok güzel. İki defa beşliğe geldi. on numara. yüz yetmiş iki parçamız var. Hadi bak bu on artı bir ile işi bitirelim. Direkt sahneyi geç. Hadi ya. on parça kaldı. Arkadaşlar şöyle tekli tekli yapalım bir.
Yani fazla parçanın kalmasını istemiyorum. Çok güzel. Yani iki bin elmasla başladık. bin iki yüz elması zaten biz, biz direkt buraya verdik. Hatta iki bin üç yüz elması, şey bin üç yüz elması direkt buraya verdik ve buradan bu kız kıyafetini aldık. Bulanık aura. Yani kendisi çok istiyordu. İstiyorsa da alırız. Evet, hemen buradan çıkalım. Başarımlar kazanmışız. Güzel. Şimdi buradan kıyafeti aldık. Geriye bir parçamız kaldı. O bir parçayı ne alalım? Evet, direkt şunu al gitsin. Yani zaten etkinliğin on dokuz saati kaldı yani arkadaşlar. Yani artık burada bir şey yapılmaz. Evet, şimdi gelelim buraya. Sen bir sus. Çok sesin çıkıyor. Şimdi arkadaşlar yüz doksan dokuz parçamız var. Ve bize gerekli olan sadece ama sadece yirmi altı parça. Hani biliyorsunuz biz yine bu hesaba bir elmas harcama yapmıştık. Boşluk etkinliği gelmişti. Oradan kendisine gerekli miktarda parçayı tamamladık ama kendisi hangisini isterse alsın demiştim. Demek ki kendisi hiçbirini beğenmemiş ki şu anda bu etkinlik için elmasını bıraktı. Ve yüz doksan dokuz parçamız, sekiz yüz elli bir elmasımız her halükarda bu Thompson'da alıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bu Thompson'ı ben de alacağım ve sizler de almak istiyorsanız eğer sizler de alabiliriz. Dediğim gibi Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Evet, hemen şöyle bir on artı bir çevirmeyle başlayalım. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Yanlış görmüş olabilirim ama Katana'ya denk geldi. Yani sanırım Pala'ya denk geldi. Ama yanlış da görmüş olabilirim. Doğru görmüşüm. üç yüz çevirmeye palamızı aldık. iki yüz on dört parçamız oldu. on parçamız eksik ve yine her halükarda buraya bir çevirme daha yaparız. Ve yine bu çevirmemizin neticesinde alabilir miyiz? Şöyle bakalım. on parça verdi. Çok güzel, çok güzel. Tamam, her halükarda parçamızı da tamamladık. Evet, hemen şuradan senede bir takas yapalım. Şimdi iki yüz elli bir elmasımız var. Şu Orion etkinliğine de birkaç çevirme yapmak istiyorum. Belki burada şansı çıkarırız ve bir Orion görünümüne sahip oluruz. Hadi be. otuz dokuz elmasa verir mi? altmış dokuz elmas. Tamam, yeter. Loot sandığını aldım. Benim için yeterli. Yani geriye bir yüz yirmi dört elmasımız kalsın arkadaşlar. Ya zaten kendisi de bu Orion karakterini fazla kullanan birisi değil. Şöyle bakalım ne kullanıyor. Yani klasik Dimitri Sonya'yı kullanıyor arkadaşlar yani. Şimdi geçip de Orion deseni için o kadar elmas harcanmaz.
Evet, şurada ne, neler alabiliyoruz burada bakalım bir. Evet, buradan şu müziği alabiliyormuşuz. Bunu da alalım. Hatta şunu da şöyle paylaş deyip cihazınıza kaydettiğinizde arkadaşlar buradan direkt yüz altın alabiliyorsunuz. Hani yüz altın o kadar gerekli bir şey değil ama yüz altın yüz altındır. Evet, şimdi cephanelere girelim. Neler çıkarmışız? İlk öncelikle hafiflere bakacak olursak eğer. Şimdi arkadaşlar burada bir Thompson deseni var. Kendisinin Thompson altı seviye ama bunu çok beğeniyordu. Ve şimdi biz bunun özelliğini buna aktaracağız. Direkt şöyle özelleştir dediğimizde. Şimdi ne diyor? Özellik seç. Özelliğimiz bu. Görünümde bunu seçiyorum ve kaydet dediğimde Ateş iki hasar birli özel bir Thompson'a sahip olduk. Zaten şöyle lobide de gösterdiğimiz için gayet güzel oldu. Evet, şöyle pala kısmına geldiğimizde beşinci yıl dönümünü palasını kuşanıyormuş ve bu pala var. Bak, ikisi birbirine çok benziyor. Neyse. Artık bu palayı kuşanmak isterse kuşanabilir kendisi. Evet, şimdi buradan çıkalım. Nereye girelim? Aa, dur, burada bir şey daha var. Ustalık kısmında mı? Yok. E, buralarda parça mı var? Ha evet, tamam. Tamam. Tamam, önemli bir şey değilmiş arkadaşlar. Hemen şöyle tekrardan bir kasaya girelim. Neler çıkarmışız? Aa, tabii ki kıyafeti çıkardık. Bunun pantolonu nasıl? Yok. Yani. Saç. Yani saç olaraktan da bence bu güzel ya, fena değil. Maske olarak ne veriyormuş? Bunu veriyor. Kalsın, gözlük daha iyi. Evet, bir de ayakkabısı. Evet, zaten kız kıyafetimizi çıkardık. Hemen şöyle koleksiyona geldiğimizde yine koleksiyon tarafında bir adet loot sandığımız varmış bu şekilde. Tabii yine buraya bir müzik daha ekleyerekten on üç tane müzik yaptık. Ve yine burada arkadaşlar silah kutularımız var. Yine bu silah kutularını ise yine ilerleyen süreçlerde sizlere beraber yine ayrı bir video içerisinde açarız. Kendisi sağ olsun bizler için silah kutularını biriktiriyor. Gerçekten bu kadar da değerli bir insan kendisi benim için. Evet arkadaşlar, şimdi Maça Kız'ın hesabına güzel bir elmas harcama yaptık. Elmasımız azdı ama şansımız on numaraydı, yerindeydi. Peki biz bu iki bin elmasla neler çıkardık? Çıkaracağımız ödüllerimiz kısaca şu şekildeydi. Direkt yeni gelecek olan kıyafetimizi aldık. Yine onun haricinde ise bir adet pala, yine Thompson deseni de hesabımıza ekledik. Ve loot sandığını da ekleyerekten gayet de güzel ve tatlı bir elmas harcaması oldu.
Ve yine sizler de arkadaşlar bu denli elmas harcaması hesap incelemesi yaptırmak istiyorsanız eğer Instagram'ım açıklamalar kısmında ffkarmayt Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram kullanmıyorsanız eğer de direkt de açıklamalar kısmına bırakmış olduğum mail hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, bir elmas harcama videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gerekenler oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.